Değerli katılımcılar, organizasyon komitesi, ben de sizlerle beraber olmaktan bugün çok mutluyum tekrar. Bugün bana düşen zaman diliminde radyoaktif iyot tedavisi ve takipte görüntülemenin yerini anlatacağım. Öncelikle adjuvan tedavi nedir, onun tanımını yapmak durumundayım. Murat e, hocamın söylediğinin e, söylediği tedavi model, tedavi dozlarının biraz daha üzerine çıkacağız adjuvan tedavide. Temel olarak tiroid bezi sınırları dışına yayılım olasılığını öngören, eğer histopatolojik bir risk faktörü varsa, şüpheli ancak kanıtlanmamış bir metastatik hastalıktan söz ediyorsak, görüntülemede saptanamadı, saptanamayan rezidüel hastalık veya okült mikroskopik karsinom odaklarının yok edilmesi amaçlanıyor ise o zaman daha yüksek dozda bir tedaviye, tedavi vermemiz lazım. Bunu adjuvan radyoaktif iyot tedavisi olarak tanımlıyoruz. E, klinikopatolojik değerlendirme sonucunda yüksek rekürens ve mortalite riski olan uygular, olan, uygu, olan olgularda bu tedavi verirsek hastalıksız yaşam süresini elde etmek veya küratif tedaviyi amaçlıyoruz. Daha önce gösterildi bu slide. Düşük risk, orta ve risk ve yüksek riskli hastalar var. Ancak düşük, orta ve yüksek risklerin sınırları tam olarak birbirinden bence ayrılmış değil. Kimi zaman çoğunlukla düşük riskli bir patolojiye sahip olan hastada küçük bir az diferansiye bir veya agresif bir histolojik varyant sonucunda hastayı değerlendirmede acaba düşükten yükseğe mi koymam lazım veya orta riski değerlendirmem lazım gibi bir kafa karışıklığı söz konusu oluyor. E, adjuvan tedavi ile ilgili olarak A T A'nın önerilerine bakacak olursak yüksek riskli hastalarda total tiroidektomi sonrası rutin olarak öneriliyor zaten adjuvan tedavi. Orta riskli hastalarda ise diğer parametrelere göre değerlendirmek lazım. Dozlarımıza bakacak olursak nasıl bir doz e, politikası izlemeliyiz? Adjuvan radyoaktif iyot tedavisi düşük ya da orta riskli e, hasta grubunda kullanılacak ise, eğer düşük hacimli santral boyun lenf nodu metastazı mevcut ise burada otuz ila elli miliküri bir doz yeterli olabiliyor. Tabii ki bu dozların da kendi e, her bir dozun oradaki tümör dokusuna veya remnant dokuya vereceği grey cinsinden bir radyasyon dozu hesap edilmiş ve otuz elli miliküri bu A grubu hastalar için yeterli görülüyor. Ancak orta ve yüksek, yüksek riskli bir hasta varsa, rezidüel hastalık kanıtlanmışsa, e, örneğin ekstra e, kapsül dışından yayılım gösteren bir lenf nodu metastazından bahsediliyorsa, Murat Hoca'nın vaka örneklerinde olduğu gibi burada yüz elli miliküriye çıkabileceğini öneriyorlar. Bunun dışında bilinen bir klinik hastalık var ise bu durumda ampirik olarak yüz ila iki yüz miliküri de vermek tartışılıyor. Ancak e, tabii ki iki yüz, iki yüz elli, üç yüz milikürileri daha çok biz e, met-, bilinen metastatik hastalıklarda kullanıyoruz. Öte yandan bir gerçek var ki rekürens olan olguların yüzde doksan altısı aslında tedavi sonrası e, değerlendirmede saptadığımız zaman bunlar gerçekte okült rezidüel diferansiye karsinom odakları. Yani rekürensle değil de biz aslında e, okült rezidüel hastalıkla uğraşıyoruz. Fakat bu durumda değerlendirmeyi nasıl yapacağız? Bu değerlendirmeyi A T A'nın düşük orta risk sınıflanmasına göre yapacağız. Ayrıca post-op tiroglobulin değeri, ameliyat notu, patoloji raporu, post-op yapılan ultrasonografisi, sintigrafisi, eğer yapıyor isek ki bazı kurumlar farklı davranabiliyorlar, e, tanısal iyot yüz otuz bir tüm üç taraması ve o anki tiroglobulin yüksekliği ile beraber e, genel olarak bir klinik patolojik bir konseyde hangi dozu vereceğimiz konusunda tartışarak doğruyu bulmaya çalışıyoruz. E, bu anlamda remnant, remnant dokunun tespitinde yüksek özgürlükle kullanılan bir metot var. A K A Tulinski metodu. E, bu metodu ben rutinde kullanmıyorum. Kullanmamamın sebebi e, radyoaktif iyot uptake cihazımın olmaması. Aslında şöyle bir bilgi vermek istiyorum. A K A Tulinski metodu e, Pennsylvania grubunun geliştirdiği bir metot. Ne yapıyorlar? E, hasta dördüncü haftasında, ameliyat sonrası dördüncü haftada e, ilaç kullanırken, yani stimüle on, off on T dört iken yirmi dördüncü saat uptake değerine bakıyorlar. yirmi dördüncü saat uptake değeri çarpı iki artı bir. Buna T G max bir değeri olarak tanımlamışlar. Bir de T G max iki var. Yine dördüncü haftada belirlenen yirmi dördüncü saat uptake değerini iki, iki ile çarparak iki ekliyorlar. Ve tiroglobulin değerini, yani olabilecek en yüksek tiroglobulin değerini sunuyorlar. Bunu da kullanırsanız yüzde doksan yedi doğrulukla, e, spesifite ile, e, kalan dokunun, e, bir okült kanser mi olduğunu veya remnant doku mu olduğunu söyleyebilirim diyor Pennsylvania grubu. Bunu da yayınlamışlar. Bir örnek olarak bir iki vaka gösterip tekrar bu slayta geri döneceğim. otuz yedi yaşında multifokal papiller tiroid karsinomlu bir olgu, evre bir, T S H'ı kırk iki iken T G değeri on yedi nokta iki bulunmuş. Antikoru negatif. Şimdi yirmi dördüncü saat uptake testi yapıyorlar. Ee, bu hasta için konuşuyorum. yirmi dördüncü saat uptake değeri çarpı iki artı iki. Yani uptake değeri yüzde altı ise on iki artı iki on dört. Yani bu hastanın diyor ki olabilecek maksimum tiroglobulin değeri on dörttür. Onun üzerinde ise okült bir diferansiye karsinom olasılığı söz konusudur diyor. Ve bu durumda hastaya, e, T G'si on yedi nokta iki çıktığı için otuz elli değil de daha bir yüksek doza çıkmışlar ve yüz miliküri vermişler. Yani Murat'ın gösterdiği hastada T G'si sekiz nokta küsürdü. Eğer yirmi dördüncü saat uptake değeri olsaydı bir yorum yapabilirdik bu metod üzerinden. Ama burada vermek istediğim mesaj yirmi dördüncü saat uptake değeri çarpı iki artı iki kullandığımız zaman olabilecek maksimum T G değerini bulabiliyorsunuz.
Diğer bir hastada altmış üç yaşında erkek, iki nokta üç santimlik papiller tiroid karsinomu var. E, dokuz tane ekstratiroidal lenf nodundan beşi pozitif çıkmış, ekstratiroidal yayılım var. T G'si otuz dokuz nokta iki. Bu hasta için uptake değeri, şuradaki dokuları görüyoruz tar- tarama testinde. yirmi dördüncü saat uptake değeri çarpı iki artı iki olduğu zaman on nanogram bölü mililitrenin üzerinde olursa yine okült kanserden bahsedeceğini, bahsedilmesi gerektiğini ifade ediyorlar. Hastanın T G değeri otuz dokuz nokta iki. E, bunu da, e, adaptif bir şekilde yüz elli miliküriye çıkmışlar. Bu metodun klinik yansımasına dönecek olursak, T G S, T G max iki değerinin altında ise, yani beklenenden düşük ise otuz ila yüz milikürinin yeterli olduğunu, T G max iki cutoff değerinden yüksek ise okült rezidüel kanser söz konusu olabileceğini, aktivitenin yüz yüz elliye çıkılması gerektiğini, eğer hem max ikiden yüksek hem de iyot yüz otuz bir taramada pozitif bir sonuç var ise yüz elli iki yüze çıkılabileceğini ifade etmişler. Bunun dışında SPECT C T modalitesini mutlaka kullan-, kullanılmasını öneriyoruz nükleer tıpçılar olarak. Çünkü SPECT'te iyot yüz otuz bir taramada negatif bulgu olabiliyor ama tomografi kısmında bir mediastinal bir lenf nodunun ve servikal metas-, servikal bir lenf nodunu tespit edebiliyoruz. Bu durumda da C T'de de saptanan lezyonun radyoaktif iyot negatif olması durumunda diğer alternatif yöntemlerin kullanılması, diğer görüntüleme yöntemlerinin kullanılması gerekiyor. Eğer SPECT C T'de metastaz şüphesi gösteren radyoaktif iyot negatif akciğer lezyonları var ise görüntüleme anlamında H R C T yapabiliriz. Eğer T G değeriyle bir uyumsuzluk varsa histopatolojik inceleme yapılması gerekiyor ve daha sonra hedefe yönelik tedaviler ve rediferansiyasyon tedavileri gündeme gelebilir. Bunun dışında yine söylememiz gereken bir nokta, diagnostik tüm vücut taramada negatif olan lezyonlar, e, tedavi sonrası dozlarda pozitif olabiliyorlar. Bunlar, e, lezyonların düşük iyot afinitesinden veya, e, bizim gama kameralarımızın rezolüsyon probleminden, e, s-, e, ortaya çıkabilen problemler. O yüzden bir lezyonun negatif iyot tutmayacağını, tutmadığından kesin olabilmek, emin olabilmek için mutlaka en az yüz miliküri gibi bir dozla, e, tedavi sonrası değerlendirme yapmak ve radyoaktif iyot tutup tutmadığı konusunda kesin bir yargıya varmak gerekiyor. Bu iki vakayı göstermiştim. Peki radyoaktif iyot tedavisi verdik. Daha sonra takipte, e, tanısal tüm vücut taramayı ne zaman yapacağız? Eğer takipte antitiroglobulin antikor pozitifliği söz konusu olursa, T G değerinin yeterli duyarlılıkta olmaması nedeniyle T G değerinden bağımsız olarak orta ve yüks-, yüksek riskli hastalarda tanısal tüm vücut tarama testini öneriyoruz. Bunun dışında on veya off T dört değerinde iki nanogram bölü mililitrenin üzerinde tedrici bir artış saptanması durumunda yine tanısal tarama testi yapmak gerekiyor.
on T dört değeriyle kıyaslandığında off T dört durumunda iki katı kadar bir T G artışı söz konusu olur ise yine tanısal, e, tarama testinin yapılmasını öneriyoruz. Bunun dışında ablasyon tedavisi sonrası T G veya anti-T G değerindeki yüksekliğe karşın eğer bunu açıklayabilecek bir boyun ultrason sonucu yoksa elimizde, bu takdirde de mutlaka tanısal iyot tarama testinin yapılması gerekiyor. Takipte B T ve M R'ı ne zaman kullanacağız? I V kontrastlı boyun, toraks ve B T ve M R'ı e, masif, yaygın nüks nodal tutulumu olan ultrason ile hastalığını konfirme edemediğimiz hastalarda, hava yolunda, özofagusta invazyon olduğunu düşündüğümüz hastalarda, ultrasonun boyundaki nodal tutulumu değerlendirmede yetersiz olduğu, yani negatif boyun ultrasonuna karşın yüksek tiroglobulin söz konusu ise bunlarda boyun ve toraks B T yapmak gerekiyor. H R C T'yi eğer, e, T G değeri onun üzerinde ise tarama testinin sonucuna bakılmaksızın H R C T ve mediasten görüntülemesinin yapılmasını öneriyorlar. Ayrıca beyin M R, kemik incelemeleri veya batın B T M R görüntülerinde yine yüksek riskli hastalarda ve T G'si, e, onun üzerindeki hastalarda düşünmek lazım. Tiroit kanserinde iyot yüz yirmi dört P E T C T ne zaman kullanıyoruz? İyot yüz yirmi dört iyot analoğu olması nedeniyle teorik olarak F D G'ye daha üstün. Ancak iyot yüz yirmi dört P E T'in, e, yüksek maliyeti nedeniyle şu anda doz belirlemesi amacıyla rutinde pek kullanmamız mümkün olmuyor. İyot yüz yirmi dört P E T yapabilen merkezlerde, e, lezyonların her birisinin ne kadar, e, doz alacağını hesap etmek, buna uygun şekilde de bir doz planlaması yapmak daha mantıklı. E, İyot yüz yirmi dört P E T yaptığımız zaman ayrıca tümör alanlarını daha yüksek rezolüsyonla, daha spesifik olarak, daha sensitif olarak göstermek de mümkün olabiliyor. Tümör diferansiyasyonu F D G P E T ve iyot yüz otuz bir tarama arasındaki ilişkiyi daha önceki konuşmacılar da söyledi. Eğer, e, tümör ne kadar iyi diferansiye ise F D G P E T'in duyarlılığı o kadar düşük, iyot yüz otuz bir taramanın duyarlılığı o kadar yüksek oluyor. Andiferansiye tümörlerde ise bunun tam tersi söz konusu. Baktığımız zaman eğer takipte F D G P E T'le bir lezyon saptadık. Burada S U max değeri on üçün üzerinde ise, ondan fazla patolojik lezyon var ise bunlarda yaşam süresi belirgin düşük. Uzak metastaz varlığında düşük veya yüksek, e, risk ayrımına olanak sağlayabiliyor F D G P E T çalışması. Bu yüzden biz F D G P E T'i tümör dediferansiyasyona uğradıkça daha fazla kullanmaya başlıyoruz. Başlangıçta iyot yüz otuz bir pozitif, F D G negatif olan bir lezyon zaman içerisinde hem tiroglobulin sentezini terk ediyor hem de iyot yüz otuz bir tutulumunu bırakıyor. Bu durumda F D G P E T pozitif hale geliyor. Kendi arasındaki duyarlılıkla ilgili çalışmada tiroglobulin pozitif, iyot negatif olan hastalarda F D G P E T'in duyarlılığı yüzde seksen üç gibi oldukça yüksek. Bu döngüye kısaca flip, flip-flop fenomen diyoruz. Burada bir örnek vermek istiyorum. yetmiş beş yaşındaki kadın hastada, e, iyot yüz otuz bir tedavi sonrası alınan görüntülerde Tiroglobulin yüksekliğini açıklayabilecek iki yüz miliküri tedavi sonrası herhangi bir odak yok. Hasta toplamda bin miliküri almış. En son verilen dozu, e, iki yüz. Ancak P E T C T'de T S H'ı elli sekiz, T G'si üç yüz. Gördüğümüz gibi F D G P E T C T'de pek çok akciğer, e, lezyonu, ayrıca boyun bölgesindeki pozitif F D G tutulum odağını gösterebiliyoruz. Buradaki gözüken lezyonda ultrasonografide iki buçuk santimetre çapı olması rağ-, olmasına rağmen iyot taramasında negatif olan, e, herhangi bir pozitif bulgusunu söyleyemeyeceğimiz bir olgu. E, tarihsel olarak baktığımızda Seyfettin Hocam'ın söylediği gibi biz M I B I tüm vücut taraması da bazen kullanıyoruz. Burada M I B I tüm vücut taraması ile F D G olmayan merkezler için T G'si yüksek olan hastalardaki tutulum alanları. Bunun yanı sıra galyum altmış sekiz DOTATOC P E T C T var. Yine iyot yüz yirmi dördü F D G'si negatif olan hastada galyum altmış sekiz odağının tutulumu ki somatostatin reseptörü pozitif olan tümörlerde hasta hiçbir cerrahi kabul etmemiş, on beşinci ayda galyum altmış sekiz dota tutulumunu. Galyum altmış sekiz P S M A normalde tümör, e, prostat kanserlerinde tut-, tut-, e, kullanılan bir ajan. Bununla ilgili çalışmalar çok yok aslında ama bazı case reportlarda galyum altmış sekiz P S M A'nın F D G tutmayan lezyonlarda tutulum gösterdiğini söylüyor. Burada P S M A'sı negatif, F D G'si pozitif olan bir olgu tersine. Ancak anaplastik tiroid C A'lı olguda, yani tümör alt tiplerinde P S M A'yı şunu kullanın diyecek bir durum yok. Baktığımız zaman F D G'yi yine P S M A'yı te-, tercih etmemiz lazım. E, son iki slaytımda, e, galyum altmış sekiz F A P I var son yıllarda kullanılan. F A P I, fibros-, Fibroblast Activating Protein ve Carcinoma Associated Fibroblastların aktif olmasını sağlayan bir protein. Bu da pek çok tümörde galyum altmış sekiz F A P I'yi, özellikle F D G negatif olan tümörlerde galyum altmış sekiz F A P I'yi sıklıkla kullanıyoruz. Eğer F D G'si negatif olan, T G'si yüksek ancak F D G'si negatif, iyot taraması negatif olan bir hasta ile, e, karşılaşmışsak yine galyum altmış sekiz F A P I yaparak da bu tümör alanlarını lokalize etmemiz mümkün. E, iki tane, e, Gaziantep Üniversitesi'ne ait görüntüyle konuşmamı tamamlıyorum. Teşekkür ederim sabrınız için.